Arkadaşlar bir hatırlatmayla hemen karşınızdayım. Bugün bir videomda dedim ki zamanla alakalı ifadeler ayrı yazılır. Yani gün ortası, gece yarısı, hafta içi, hafta sonu, bağ bozumu, zamanla alakalı ifadeler ayrı yazılır. Gün ortası, gece yarısı, hafta içi, hafta sonu, bağ bozumu. Bağ bozumu da Eylül ayına denk geliyor, tamam mı? Bağ bozumu. Şimdi bunlar ayrı yazılıyor. Akşamüstü, akşam üzeri bitişik yazılıyor ama ben o kuralı size nerede anlattım? Alt, üst, üzeri. Bu kelimeler dedim. Bu kelimeler. Somut yer belirtirse ayrı yazılır. Somut bir yer belirtirse ayrı yazılır. Yani somut bir yer belirtmediğinde bitişik yazılıyor. Şimdi akşam üstü, akşam üzeri ya da öğle üstü, öğle üstü ya da ikindi üstü. Bunlar nasıl yazılır? Bunlar bitişik yazılır. Çünkü onlar somut bir yer belirtmiyor. Hatta bir istisna var. Bak onu da size söyleyeyim. Sırt üstü. Sırt üstü, dikkat edin, bu bir istisnadır. Sırt üstü aslında sırtın üst tarafı değil mi? Aslında somut yer belirtiyor değil mi? Ama diyor ki sırt üstü diyor bitişik yazılacak diyor. Sırt üstü bitişik yazılıyor arkadaşlar. Sırt üstü bitişik yazılıyor. Sırt üstü uzandım dediğinde sırt üstü bitişik yazılıyor. İstisna. Şimdi göz altı kremi kullanıyor dediğinde göz altı ayrı yazılır. Göz altına alındı dersen bitişik yazılır. Mesela ayak üstü, ayak altı vücudun hassas noktalarıdır dediğinizde ayak üstü, ayak altı somut olduğu için ayrı yazılır. Onunla ayaküstü sohbet ettik dersen bitişik yazılır. Ayak altına dolaşma dersen bitişik yazılır. Tamam? Suçüstü yakalandı. Mesela bak bir yer daha söyleyeyim. Yer altı. Şimdi şehirlerde yeraltı çalışmaları yapılıyor. Yer altı. Yerin alt tarafından bahsediyorsan nasıl yazacaksın yer altını? Ayrı yazacaksın. Ama yeraltıyı mafya anlamında kullanırsan, bu adam yeraltı dünyasının önemli bir ismiymiş gibi kullanırsan, o zaman yer altını ne yapacaksın? Bitişik yazacaksın. Bu hatırlatmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz.